Arkadaşlar merhaba. otuz bir Temmuz yasasından faydalanıp dışarı çıkmayı bekleyen dörtte dörtlerle alakalı kimsenin farkında bile olmadığı bir ayrıntıdan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Zaten kötü haberleri sadece ben veriyorum. O yüzden bir ara adımızda işte felaket tellalına çıkmıştı da söylediğim her şey gerçekleşince bunu söyleyenler de uzaklaşıp gittiler. Mevzu şudur arkadaşlar. Şimdi otuz bir Temmuz yasasından tamam faydalanma ihtimalleri var. Zaten buna ilişkin düzenlemeler de yapıldı. Özel maddeler de kondu. Fakat otuz bir Temmuz yasasının da kendi içinde getirdiği bazı yükümlülükler var. Örneğin işte neydi? on yıl üzerindeki cezası olanların, on yıl ve üzerindeki cezası olanların üç ay kapalıda, on yıl altında cezası olanların bir ay kapalıda kalması gerekiyordu. Zaten bu şartı çoğu karşılamıştır dörtte dörtlerin. Fakat şimdi artı üç açığa geçme hakkı tanınacak. Güzel. Ve artı üç de denetimli serbestlik hakkı tanınacak. Şimdi işte bayram öncesinde bazı dörtte dörtler çıkamadı. Yetişmediği için çıkamadı büyük bir bölümü. Fakat yetiştiği halde bundan sonra da çıkamayacak olanlar var. Diyorum ya, kötü haberi hep biz veriyoruz. Niye? Çünkü diğerleri bunların farkında bile değil ki. Onlar hiçbir şey bilmiyor. Şimdi bana bazıları diyor da e, işte televizyondan izleyip burada paylaşıyor. Birader, kim gidip meclisin kapısında yatıyor? Herkes internet ya da televizyondan bu haberleri alıyor. Bakmakla görmek arasında çok büyük bir fark vardır. Ben kimsenin görmediklerini, göremediklerini gördüğüm için buradayım zaten. Diğerleri olumlu şeyleri çıktı, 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 müjde, ne güzel. İzlenmeler artsın. Yahut yok kulis haberleri, yok milletvekilini aradım bilmem ne. O hikayeleri geçin. O hikayeleri geç. Herkesin şu anda bilgi çağında internet üzerinden eriştiği bilgiler var. Herkes erişebilir. Ama benim gördüklerimi göremezsiniz. Mevzu budur. Şimdi bahsedeceğim mevzu ne? dörtte dört. otuz bir Temmuz yasasından da faydalanıyor. üç yıl artı denetimim olduğu için tamam ben dosyam yetişmedi. Bayramdan sonra dosya yetişecek, hemen çıkacağım ümidiyle şu anda bekliyor. Fakat otuz bir Temmuz yasasında üç ay açık cezaevinde kalma şartı var. Bunu unutmayın. Ben bu bilgileri neden veriyorum size? Sonradan hüsrana uğramayın diye. Bilin.
Mesela yakınınız otuz bir Temmuz yasasından faydalandığı için halen içeride kalması gerekirken üç yıl erken denetimli serbestlik hakkına kavuşup cezaevinden çıkacak durumda. Diyelim ki öyle. Öyle olan yine binlerce kişi vardır. Onlar en az üç ayda açık cezaevinde kalacaklar. Bunu bilin. Sonra ne siz hüsrana uğrayın ne de cezaevindeki yakınlarınız hüsrana uğrasın. dörtte dört cezalarınızın üç bölü dörde çekildiğinde diğer cezalarınızla içtima edileceğini söylemiştim. Ve bunun bazı olumsuzluklara yol açabileceğini de anlatmıştım. Fakat burada tam tersi olarak içtima edildiğinde bir avantaj sağlayabilir dörtte dörtleri. Çünkü bundan önceki e, cezalarıyla içtima edildiğinde tek bir dosya olarak değerlendirileceği için o zaman ne olacak arkadaşlar? Önceki cezalarınız için üç ay açıkta kaldıysanız üç ay açıkta kalma süresini de doldurmuş olacaksınız. Mesela üç bölü dörde çekildi. Ee, dediğim gibi otuz bir Temmuz'dan faydalandınız, açığa alındınız ve size denirse üç ayda burada kalacaksın açıkta. Kanun böyle. Hemen itiraz edin. Deyin ki benim dosyam içtima edildi. Bakın ben şu şu tarihler arasında zaten üç ay veya işte daha fazla açıkta kaldım veya bir buçuk ay kaldım. Ben bir buçuk ay kalacağım veya iki ay kaldım. Ben sadece bir ay kalacağım. Bir gün bile fazladan yatmayın. Bir gün bile fazladan yatmayın. Bunu da bir tarafa not edin. Bakın ne diyorum, bir anda çıkan yasalar bunlar. Neyin ne olduğu belli değil. İnfaz hakimleri yine farklı farklı kararlar verecektir. Bu onların suçu da değil aslında. Yükümlülükleri, sorumlulukları aslında hata yapmamaları lazım ama onların da kafaları karışıyor. Sonuçta insan bunlar da. Farklı kararlar verilecektir. Kasıtlı olmasa da zaten kasıtlı yapmazlar. Hatalar olacaktır. Bir gün bile fazladan yatmayın. Size üç ay açıkta kalacaksın dendiğinde hemen e, diğer dosyalarınız bakımından ne kadar açıkta kaldıysanız onun hesaplanarak buradan düşülmesini talep edin arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle atlamayın. Görüşürüz.